Merhaba hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün krem rengi yazmamın üzerine çiçekli güzel mi güzel gösterişli bir modelle karşınızdayım. Şöyle yeşil, mavi, şöyle güzel bir turuncu, bir de krem rengiyle yapacağım hanımlar. Küçük bir model ama güzel gösterişli duran bir model. İsterseniz çeyizlik, isterseniz hediyelik, isterseniz de kendinize yapabilirsiniz hanımlar. Bir de küçük bir hatırlatma yapayım. Sizden rica kanalıma yeni gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim değerli dostlar. Videolarımda lütfen beğeni yapmadan da geçmeyin. Şöyle hemen krem rengi sade yazmamın üzerine çok güzel tatlı bir model yapacağım. Evet hanımlar, şöyle bir sıra zürafa geçtim. Şimdi aynı şekilde krem rengi ipimi aldım ve önce düğümümü atıyorum. Bismillah diyerek modelime başlıyorum. Bir zürafa yaptım. 2, umarım kameram nettir. 3, 4 ve 5. 5 tane zürafa yaptım. Şimdi bakın zürafama geri döndüm. Buraya minik bir şöyle kirpik yaptım. Şimdi diğer yaptığım zürafalara geri dönüyorum. Evet. Şimdi zürafama tekrar dönerek bu şekilde kirpik yaptım. Tekrar aynı şekilde dönüyorum. Evet. Tekrar buraya kirpik yapıyorum. Her dönüşte zürafamın içine minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar döndüm ve kirpiğimi yapıp Evet, son zürafamı yapıyorum ve son kirpi yapıyorum bu şekilde. Şimdi buradan ipimi alıyorum. Bu şekilde ilk kirpikli dağ modelimi yaptım hanımlar. Şimdi ikincisini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zürafa bıraktım. Şimdi 8. zürafaya tekrar ipimi bağladım. İki modelimizin arasında 7 tane zürafa bıraktım. Şimdi modeli buraya kuracağım. Şimdi tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafa yaptım. 5. zürafama tekrar dönüyorum. Ve buraya kirpik yaptım. Tekrar geri kalan zürafalarımı yapıyorum. Tekrar zürafama dönüp kirpik yapıyorum. Şimdi modelimi bu şekilde ilerliyorum. Kirpikli dağımı bitirdikten sonra ortadaki modelle tekrar beraber olacağız. Şimdi tekrar zürafama döndüm. Evet. Tekrar zürafama dönüp kirpiği yapıp ve bir tane zürafa kaldı. Evet. Son zürafamı da yapıp şimdi buradan bunu alıyorum. Evet. Evet hanımlar. Şimdi buraya da aynı şekilde bu şekilde ilerliyoruz. Buraya da bir tane daha yapacağım ve tekrar ara modelle beraber olacağız. Evet hanımlar. Şöyle minik dağlarımızı yaptım. Model anlatımı için iki tane model üzerine çalışacağım. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zürafama bu şekilde yeşil ipimle bir düğüm atıyorum.
Şöyle bir kirpik yaptım. İçine giriyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ortadaki kirpi biraz daha uzun çektim. Tekrar ortasına girip aşağı iniyorum. Şimdi yanda da bir tane aynı kirpik yapıyorum. Ve 3 tane kirpik oldu. Evet. Bu şekilde. Şimdi hemen burada yeşil ipimi alıyorum. Ve buraya da aynı şekilde 3 tane kirpik yapıp sonra renkli ipimizle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Şöyle mavi ipimi aldım. Ve hemen şu tepeye bir düğüm atıyorum. Şöyle arkaya doğru itip buraya tepeye 1 2 3 4 5 6 6 tane minik kirpik bu tepeye yaptım hanımlar. Şimdi bunu alıyorum. Şimdi diğer rengimi de bu tarafa yapıp buradaki yeşillere de bir dokunuş yapacağız hanımlar. Önce bu rengimi de, kiremit rengimi de yapayım. Evet hanımlar. Şimdi buraya da küçük bir dokunuş yapalım. Krem rengi ipimi aldım. Ve ilk yaprağıma bu şekilde düğümümü atıp buraya da 1 2 3 İpimi kopartmadan hemen diğer yaprağımı atıyorum. Buraya da 1 2 3 tane kirpik buraya da yaptım. Şimdi buradaki ipimi kopartıyorum. Şurayı da bu şekilde.
Evet. Evet hanımlar. Bakın çok tatlı, nazik, minik bir model oldu. Evet. Dilerseniz renkli yazmaları da yapabilirsiniz. Ya da şöyle sade renkli yazmalara da düz yazmalara da yapabileceğiniz çıtı pıtı bir model elde etmiş olduk hanımlar. Evet değerli dostlar, modelimiz son hali, son şekli bu şekilde. İsterseniz tek renkle veya rengarenk de yapabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.